Hepinize merhaba veya heyecanlı birlikte Iron Man Chapter 2 oynuyoruz. Bugün dede ve nene Iron Man olarak yani demir adam. Lan tıkla. Evet arkadaşlar, sizden videoya koskocaman bir like'lar istiyorum. Bu arada bugün kandiliniz mübarek olsun. Evet. Kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar. Evet. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Geçiş efekti gelmiş. Gelmemiş. Evet. Bugün hem tatil belirli bize kar yağdığı için hem de bugün kandil. Ya. Evet. Hop. Evet. Bas gaza bas. Şunu niye alamıyorum? Evet. Evet. İlk 5 dakikada kaçsam ben 8 dakika yapacağım. Baş bir mi? Bir dakika. Ses duymuyorum ki. Ha, böyle daha güzel oldu. Nedenine yürüyor. Aha. Ananı bacını. Oğlum ne yapıyorsun bana pusu mu lan? Aga bana pusu ha. Ya bana bitti. Şimdi bu agaları bir bayıltmam lazım. Bana laf attınız ha. Ya 5 dakikalık tüm hepsini yenebileyim için şu crowbar'ı alacağım. Üst kattaki adamı alayım. Alt kattaki kolay. Red ya da koruyor. Granny geçecek. I see you. Hadi geç. İş iş merry merry Christmas. Hadi. Bak bizi görünce jet gibi gidiyor. Jet. Nereye? Bana ne? Gidecek. Kaçı.
Gel. Iron Man'lar. Küçük küçük Iron Man'lar. Lan. Lan mermi nereye gitti? Granny mermiyi götün altına mı aldın ya? Sırf dedeye vurmayayım diye. <laughs> Bak fedakar olma bu kadar. Üf. Yine biz yukarı gidelim. Özürünü nereye attı? Özürlü Granny'den nereye düştü artık o mermi? Ayağına kemisi. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan geliyoruz. Şuradan o mermi nereye düşmüş? Bak. Bakın. Ben diyorum. Granny'nin altında. Ya. Evet, bugün en başta üst kattaki işlerimizi bitirdik. Oğlum bir baga, bir iş yapayım, baga girerse. Ha, çok güzel. Gel aferin. Vallahi şu an herhalde kaçıyoruz gibi. Geldi. Evet. Her video 6 dakika olsa ben videoyu 8 dakika yapacağım. Ha, çünkü 8 dakikanın altındaki geri zekalı beni gördü. Nerede geliyor? Oh, kameradan ne güzel gözüküyor. Şimdi gel beni bulursun. Gel. Anca beni bulursun zaten. Hadi adios. Lan benzini ver lan. Lan. Benzin nereye atmış ki? Gel kafama. Şu botunu atalım.
You cannot hide.
Tamam. Vallahi girmesin de o. Baş ne yaptık biz onu?
Lan alsana. Vallahi billahi işkence mi ediyorum, ne yapıyorsun anlamıyorum ki. Evet. Let's go diyoruz. Kaçamıyormuşuz. Lan. Evet. Kulaklık dur yerinde. Kulaklığa sinir oldum ya. Var. Şimdi en başta küçük YouTuber'ız bir 5 şans. Sonra bakın ben o zaman izlenmeleri göstereceğim. Ya. Şu plaketi alırım. Başaracaksınız. Başaracağım, başaracağım, başaracağım. Maşallah. 1 milyon. Gran. Ne oluyor oğlum? Mına. Of hiç duramam. Vur ya. Vur ya. Üf, vur ki kurtul vur. Vur ki kurtul vur. Valla benim için video sıkıntı değil. Ben kaçıyorum isterse. 15 dakika olsun, ben o videoyu 12 dakika indir. Video 9 dakika olursa uğraşmam. 10 dakikanın altına ellemiyorum ama 10 dakikanın üstüne ellemem lazım. Konusu çok uzun oluyor. Montajı. Montaj giderken. Baga girmedi değil mi lan? Korkuyorum. Oğlum baga girecek diye. Granny gerçek hayat videolarını izleyelim mi? Sizle. Granny oynuyoruz, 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 bir de Granny gerçek hayat izleyelim. Bu da ölemem. Evet çünkü sıkıldım. Granny geldi. Granny geldi lan. Granny geldi. Oğlum.
Ben bastım diyor. Ananı. I see you, senin kafana sıçayım. I see you. Ne haller karıştırıyorsun. Böyle birkaç gün oynamayınca her gidiyor. Alışmıştık ya, ne güzel. Ama Granny'den 5 gün önce çektim. O tavana bak. Ne bir şey kaldı. Birazdan gelmeyelim. Dikkat dikkat taksam bir de daha ha. Ne yoksa bir şey onu götürmüşüm, onu da almıştım, kaçıyor bence. Bence öyleydi. Bana ne, bana ne, bana ne. Dönsün dünya, bana ne, bana ne. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Of. Hadi gidelim. Evet, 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 hoppa. Arkadaşlar, Fanları Baba kaçışını yaptı. O zaman şimdilik görüşmek üzere. Videoyu like abone olmayı unutmayın. Videodaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.